Bak.
Onu beğenmedim.
Niye? Lan sapasağlam ayakkabı be.
Baba, bu nasıl?
Bakayım. İyi bakalım şurada.
Buyurun eşini de vereyim.
Hop. Ne oluyor be?
Ne oldu baba?
Ulan para gidiyordu galiba.
Nasıl oldu?
Yürü bakalım biraz. Tamam, beğendiysen al. Hemen gidelim buradan hadi. Kaç para bu?
25 milyon.
Hadi be.
Verin hanımefendi, torbaya koyayım.
Baba.
Ne oluyor lan? Allah kahretsin be.
Ya baba, anneme bir şey almadık. Ayakkabı almadık.
Aa, anam topal haliyle bir şey giyemez öyle. Başka bir şeyler alırız. Al parayı ver hadi. Hadi. Hadi çabuk ol hadi.